Evet, müzikli tombalamız başlıyor. Bir vuruşluk sus.
Bende.
Al bakalım. Orta hız. Moderato.
Bende.
Evet. Biraz karıştıralım. Orta kuvvetli.
Bende.
Oo, neydi orta kuvvetli?
Mezzo forte.
Evet, mezzo forte. İki vuruşluk sus.
Bende.
<laughs> Sende çıktı. Hemen devam ediyorum. Kuvvetli.
Bende.
Evet, neydi cevabımız?
Forte.
Evet. Çeyrek vuruşluk nota. Var mı? Yok. Devam ettim. Yarım vuruşluk sus.
Bende.
Al bakalım. Hemen devam ediyorum. Orta hafif.
Bende.
Güzel. Neydi cevabımız?
Mezzo piano.
Mezzo piyano. Hafif. Var mı hafif?
Yok.
Yok. Piyanoydu cevabımız. Yavaş.
Bende.
Evet, adagio. Sesin giderek kuvvetleşmesi.
Bende.
İkinize de var. Şöyle koydum. Crescendo. Ortadan al bir tane. Dört vuruşluk sus.
Bende.
Güzel. Şöyle koydum. Sesin giderek hafiflemesi.
Bende.
Decrescendo. Al bakalım. Bir tane mi kaldı?
Evet.
Evet. Şöyle çektim. Yarım vuruşluk nota.
Bende. Bende.
Evet. İkinize de var ama kazanan Demir oldu. Tebrik ediyorum.